Ne güzel bir gün böyle. Bakalım nelerimiz var. İyi, bugün birazcık daha iyi durumumuz var. Demirlerimiz falan var. Tamam, güzel bugün durumumuz. Gideyim o zaman tarlaya toplayayım. Daha çok param gelsin. Daha çok para kazanayım çünkü daha iyi durumum olsun. Şöyle ekelim şunları. Hop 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 hop. Tamamdır, buğdaylarımızı toplayalım. Bunları da ekelim. Ah be, hiç havuç ekmemişim. Dur, şu patates düşmüş şuraya. Tamamdır, bunu da alalım. Hop şöyle ekelim bunları da. Hey, burayı kim bozdu böyle? Keşke havuç ekseydim birazcık ya. Neyse, önemli değil. Şunları da şöyle ekelim buraya. Tamamdır, hadi. Şunu da ektik, havuç. Buraya da patates düşmüş. Şöyle şunları da toplayalım. Bu arada buraya yeni banka açıldı. İçeride elmaslar var diyorlar çok fazla ama bilmiyorum, hiç gidip bakmadım. Para da yatıramadım. Neyse. Tamamdır, şimdi evimize gidelim şöyle. Hemen şunları sandığımıza bırakalım. Sonra posta kutumuzu kontrol edelim bakalım hiçbir şey gelmiş mi? Aha, bir kitap var. Ne bu? 2 eksi 259 64 480 bu koordinatlara acil git. Allah Allah, niye gideyim ki oraya? Acil demiş, gitsem mi acaba? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada buraya kadar izleyenler lütfen like atmayı unutmasın arkadaşlar. Like'lar çok düştü. Gideyim bakalım eksi 259 64. Şöyle bakalım. Doğru mu gidiyoruz böyle? Evet, tam şöyle gidersek 259'a gidebiliriz. Şöyle gideceğiz galiba, bakalım. Evet, eksi 259'a doğru gidiyoruz şöyle. Allah Allah, ne var ki acaba orada? Şöyle hemencik gidelim bakalım. Umarım düzgün şeyler vardır. Hop şöyle gidelim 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 gidelim. Nerede? Düt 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 düt, ben geldim ben geldim. Aha, harbiden orada bir şey var. Şuraya yaklaşalım bakalım birazcık. Geldim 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 geldim. O da ne öyle? Oha, bu ne böyle? Ciddi misin? Nasıl yapılır? O elmas saçan bir volkan nasıl yapılmasını gösteriyor. Şunları yere atayım bakalım. O ne diyor? İki tane elmas buraya, iki buraya, iki buraya, iki buraya elmas. Ortaya da iki tane lav kovası koyarsan bundan yapabilirsin diyor. Ciddi mi? Hemen eve gidip lav kovalarını falan alacağım. Elmasları da nereden bulabilirim elmasları? Elmasları galiba düşüneceğim bir yerden bulacağım elmasları. Çok yoruldum, neredeyse geldim evime. Şöyle hemen gidelim bakalım, şuradan iki tane kova yapalım kendimize de lav alalım. Ama kendi lavımı harcamak istemiyorum. İlk bir arkalara bakacağım, oralarda varsa ilk onları harcayacağım. Şuradan hemen kendime iki kova yapayım. Şöyle hop, tamamdır. Şimdi arkalara bakayım, lav var mı hiç arkalarda? Lav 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 lav. Burada var mı hiç lav? Yok galiba buralarda. Aa, burada var, tamam. Şöyle şuradan iki tane alalım. Tamamdır. Elması bu arada arkadaşlar nereden alacağım biliyor musunuz? Çaktırmayın, bankayı soyacağım ama ondan sonra geri koyacağım o elmasları. Kazandığım elmasları geri geri koyacağım. Banka yazıyor buraya da. Burada kimse yok. Elmaslar nerede? Aha!
Orada bir kasa var galiba orada. Şöyle açalım şurayı. Oo, elmasları bakın şöyle 8, 16 tane alsam yeterli. Hemen kaçalım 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 kaçalım. Tamamdır, şimdi tekrardan oraya gideceğim. Şuradan bir galiba yanlış hatırlamıyorsam gidelim gidelim gidelim. Koşalım oraya doğru. Vallahi dedikleri doğru bize var ya, kesinlikle zengin olacağım. Umarım doğrudur dedikleri. Ama bir dakika suya düştüm. Tamamdır, şöyle devam edelim, ilerleyelim. İnşallah dedikleri doğrudur. Vallahi oradan bir yanardağ çıksın var ya. Uf, çok güzel olur. Tamamdır, şimdi hemen gidelim bakalım buraya. Bakalım şimdi ikişer ikişer ayır alacağım elmasları ilk başta. İlk önce şuraya iki tane kova koyayım ben. Bir lav kovası buraya, bir lav kovası buraya. Tamamdır. Şimdi şunları ikişer ikişer nasıl ayıracağım? Şöyle yapsam. Tamam. Şimdi iki tane buraya. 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 Vallahi tam yetti galiba. İki tane buraya, iki tane buraya. Evet, tam yetti. 2 16 tane almışım. Yuppi, bir daha geri dönmeyeceğim. Şimdi galiba bu şalteri indireceğim. Hazırsanız indiriyorum. Bu arada like atın siz de. 3, 2, 1, indirdim. Allah, bir şeyler oluyor. Hayır, burada kalmıştım. Bu da ne böyle? Galiba burada oluşacak şey volkan. Direkt yıkıldı burası, onun olduğu yerde oluşuyor. Oo, çok iyiymiş, tavuk çıktı. Hiç düşünmemiştim tavuk çıkacağını. Ah be tavukçuk, ne yaptın sen? Neyse, bekleyeceğiz biraz daha galiba. Bekleyelim bakalım ne olacak, göreceğiz bakalım hep birlikte. Acaba ne olacak? Şöyle bakalım, bir hareketlenme yok galiba burada. Neyse, beklemeye devam edelim ama ne oluyor bir anda oldu, bir dakika. O ne oluyor şu an? Aha, her yer gitti. Ne oluyor, her yer kırıldı bir anda. Allah Allah, çok enteresan şeyler oluyor burada. Ben de anlayamadım ki. Bakalım. Aha, ne oluyor? Bir şeyler oluyor, bir dakika. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Uzaklaşmam lazım. Hey! Allah, çok donuyor şu an. Her yer donuyor. Aa, oluyor galiba, içinde kalıyorum. Nerede oluşuyor bu diş tam olarak? Burada mı oluşuyor? Nerede? Aa, şurada oluşuyor. Allah, ben içinde kalıyorum. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hey, bırak beni, bırak beni, bırak beni ya. Aa, kaçıyorum galiba. Hadi, hadi. Şuradan birazcık uzaklaşırsam. Hadi, hadi inelim şuradan aşağıya. Hadi. Ay, of. Çok sinir. Ah, kaçtım vallahi son anda. Arkadaşlar bakın. Bildiğin yanardağ oluşuyor burada. Elmas var mı acaba en tepesinde? Onu çok merak ediyorum. Şöyle yavaştan çıkalım bakalım yukarıya. Onlar oluşa dursun. Şöyle çıkalım bakalım biz de şuradan. Şuradan bir tane kıralım. Tamam, Allah. Dakika, buradan yukarı tehlikeli. Şunları atalım şöyle yerlere. Şunu da atalım, bunu da atalım, bunu da atalım. Tamam, şimdi şuradan bir tane kıralım. Allah, ne oluyor be? Yukarı bile çıkamıyorum. Tamam, yavaş yavaş çıkıyorum yukarıya. Oo, bayağı burada nerede oluştu ki yanardağ Ta ağzına kadar çıkmam lazım. Oho, bir dünya yol varmış çıkacağım. O zaman şöyle çıkalım bakalım yukarıya. Umarım en üstünde vardır öyle bir elmastan eşyalar. Şöyle şuradan da çıkalım. Tamamdır, bloklardan ihtiyacımız olacak. Keşke blok alsaydık yanımıza. Şunları şöyle atalım. Tamamdır, yukarı çıkmaya devam. Oho, bayağı yukarısı var. Baksana bütün fidanlar kırılmış. Şöyle hop hop. Şunu kıralım. Tamamdır. Şunu koyalım. Çıkıyoruz neredeyse. Çok az kaldı. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Hadi nereden çıksak, buradan dümdüz mü çıkalım? Tamam, öyle yapalım o zaman. Şöyle hop, tamam tamam. Şuraya da şöyle çıktık mı? Hadi çıkalım artık. Of ya, çok yoruldum. Umarım vardır elmas. Oha, vallahi elmas yağıyor. Aa, buraya bakın, elmaslar yağıyor. <laughs> Vallahi elmaslar bir yanardağymış. Oha! Baksanıza buralarda elmaslar oluyor durmadan. Oha, çok iyiymiş. Bayağı hoşuma gitti bu. Vallahi patlamıyor iyi ki bu yanardağ. Patlasa var ya. Yandık biz, yandık. Allah, bir anda yanmaya başladı. Hey, yanıyor yanıyor, elmaslarım yanıyor. Yardım edin. Aa, ben de yanıyorum. Ha, çok kötü şeyler oluyor. Bir anda yanmaya başladı burası. Neyse, alabildiğimi alayım. Envanterim doldu. Hemen gideceğim ondan sonra. Bütün envanterimi doldurup evime gideceğim. Vallahi evime gitmek istiyorum ben. Evime gitmek istiyorum. Allah, patlıyor buralar. Şuraya bakın. Neyse, ben evime gidiyorum. Yeter bu kadar elmas. Vallahi tüm köy havaya uçacak. Aşağı inmem lazım. Koş fakir koş. Öleceğiz vallahi burada galiba. Baksanıza bu kadar elması ben hayatımda görmedim. Bunlarla ölemem mümkün değil. Gidip hemen aldım parayı yerine koyacağım. Hatta fazlasıyla koyacağım. Çünkü hırsızlık kötü bir şeydir arkadaşlar. Bunu unutmayın sakın. Hiçbiriniz hırsızlık yapmayın. Ben mecbur kaldım merakımdan ama eğer bu elmaslarım da olmasaydı bile gene geri koyardım çalışıp, haberiniz olsun. Tamamdır, şimdi hemen evimize gidelim. Şöyle şunları bırakalım yerine ilk önce. Fazla Allah, oraya bir meteor düştü. Pardon. Volkan parçası bütün köyü patlatıyor. Ben bunu hiç katmamıştım. Uf, ne bileyim ya, şu elmasları hemen yerine koyayım. Şöyle koyalım şuraya. Hop tamamdır, geldik geldik geldik. Bunları hemen yerine koyalım. Oo, hepsini koymasaydık ya. Oo, çok fazla koyduk ya. Şuradan biraz biz kendimize alalım. Şunları da şöyle dağıtsak. Hop tamam. Şöyle şunu da dağıtalım. Ondan sonra buradan ben hepsi 4'tü. Hepsini 10 yapıp gideceğim. Şöyle mesela şunu alayım. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bunları da 10 yapayım ben hemen. Tamam. 9, 10. Yukarıdakiler tam 12 yapayım hadi. Şöyle 11, 12, 11, 12. Şunu da alalım. Dur bir dakika, kafam karıştı ya. 12, 11, 12, 11, 12. Şunları da ve şunu da tamamdır. 12, 4'tü bunların hepsi Yaptım. Şunu da alayım gideyim artık. Arkadaşlar vallahi bankayı da zengin ettim. Kendim de zengin oldum. Milyoner oldum. Allah baksanıza oradan hala buraya toplar geliyor. Ben hemen evimi güvence haline almam lazım bu parayla. Şöyle birkaçını şuraya koyalım. Bu paranın hepsini koyalım, sonra bir şeyler alacağım. Neyse arkadaşlar, siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Baksanıza köyüme düşmüş meteor. Başka yere görüşmek üzere. Bunları söndüreceğim. Hala geliyor. Allah! Buraya düşmüş be. Yuh be, bunun içinde bir şey var mı? Bakalım şöyle gelmişken. Bunun içinde hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, başka yere görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.